Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzda tercih dönemi ile ilgili konuları konuşacağız. Tabii ki bu konu tüm Türkiye'deki adayları e, ilgilendiriyor. Aslında benim konuşmak istediğim konu tercih döneminde önemli olan konu başlıkları ya da sayısal veriler değil. Aslında benim konuşmak istediğim konu, değerli arkadaşlarım, bu sınav sonucu açıklandı. Birçok öğrencimiz hedefine ulaştı, başarılı sonuçlar elde etti. Birçok öğrencimiz de hedefine ulaşamadı. Doğal olarak bu e, hedefine ulaşamamanın getirmiş olduğu motivasyon kaybı ve moral bozukluğunu hem kendisi hem de ailesi yaşamakta. Şimdi bu konuyu konuşmamız gerekiyor. Motivasyon kaybı kişinin hem hayatını etkiler, hem e, davranışlarını etkiler, hem de kararlarını etkiler. O yüzden öncelikle bu sene hedeflediği puanı alamayan öğrencilere buradan seslenmek istiyorum ve velilerimize. Değerli velilerimiz, bu bir sınav sistemiydi. Öğrencilerimiz elinden geleni yaptılar ya da eksik bıraktığı konular oldu. Aldıkları sonuç onları memnun etmedi ve sizi memnun etmedi. Ama bu bitiş değil. Burada önemli olan işte doğru bir tercih ve doğru bir rehberlik. Burada bazı öğrencilerimizin eğer bir daha hazırlanması gerekiyorsa, mezuna kalması gerekiyorsa bu konu başlıkları konuşulmalı. Ya da bu öğrencilerimiz iki yıl daha gitmek istiyorlarsa bu konu başlıkları konuşulmalı. Ya da açık öğretim tercihleri varsa bu konu başlıkları bir e, uzman tarafından değerlendirilip öğrenciye anlatılmalı. Yani burada öğrencilere başarısız oldun, kötü yaptın, e, sen beceremedin gibi algı yapmanın hiçbir faydasını göremeyiz. Evet, bu bir sınav süreciydi. Şu an bitti. Şu an tercih aşamasında öğrencilerimizi bilinçli yönlendirmeliyiz. Bana en çok gelen sorulardan bir tanesi, hocam bana iyi bir bölüm söyleyin, geleceği açık olsun, önü açık olsun, işte hemen iş bulayım. Değerli arkadaşlarım, bütün meslekler değerlidir, bütün meslekler kıymetlidir ve bütün üniversitelerde saygıdeğer insanlar, öğretmenler, akademisyenler vardır. Ama önemli olan senin ne yaptığındır. En iyi meslek senin en sevdiğin meslektir. Felsefede bir söz vardır. Eğer işini seversen işe gitmek zorunda kalmazsın. O yüzden nedir? Sevdiğin bir işi yapmalısın. Sevdiğin bir işe yönelmelisin. Bu anlamda kendini değerlendir. İlgin, yeteneğin, kendini nasıl geliştirebilirsin? Bu alanlara yönelmelisin. Üniversite artık günümüzde, çağımızda bir durak. Yani sadece bir durak. Önemli olan kişinin kendini geliştirmesi, yaşam boyu geliştirmesi, hem o alanda hem farklı alanlarda kendine katkı sağlaması. O yüzden değerli dostlarım, tercihinizi yaparken daha geniş yelpazede yapmalısınız. Tercih döneminde bir soru çözersin, o soruyu yanlış cevaplarsın, bir soru kaybedersin. İstediğin meslektir, şehir yanlıştır senin için, sadece o yılki iki yıl, dört yıl ya da altı yılını kaybedersin. Ama yanlış meslek seçersen kırk yılını, geleceğini kaybedersin. O yüzden yanlış meslek seçmektense doğru meslek için neler yapmalı sorusunu sormalısınız. Ve ben yine Doğru Adres Eğitim Kurumları olarak sizlerin sorularına cevap vermekten mutluluk duyacağım değerli arkadaşlarım. Çünkü siz bu ülke için önemli insanlarsınız ve bu ülke için gerekli insanlarsınız. Bu yüzden doğru tercih için her zaman bizlere ulaşabilirsiniz. Doğru Adres Eğitim Kurumları olarak sizlerin yanınızdayız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.